Ben 16 yaşım. O ne lan öyle? Hemen gideyim, bu neymiş? Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam Umut abi.
Sen benim ismimi bildiğine göre izleyicimsin.
Aynen öyle Umut abi.
Sen burada mı kalıyorsun?
Evet Umut abi.
Bu arada kardeşim bir şey soruyorum. Sen benim videomu nasıl izliyorsun? Burada sonuçta internet çekmez.
İnternet kafede izliyorum Umut abi.
He, dur amına koy.
Bu arada abi, son attığım XD'de videosu çok güzeldi. O kadar güzeldi ki beyaz bir sıvı bıraktım. Ve bunu yaptığım için bir daha internet kafeye alınmadım. Her seferinde beni kovuyorlar. Tabi onlar da haklı. Sonuçta monitör yapış yapış yapmışım.
Lan birader şaka mı yapın amına koyayım, sen iyi misin ya?
Ve tabi miktarı değil. Sana bunlar, bütün bunlar sana.
Birader bak, ne içtiysen ben de içeyim amına koyayım, ben de böyle kafa bulayım ya.
<laughs> Merak etme, sana da içireceğim. Ve yatakta uygun bir pozisyon bulacağım sana. Lan siktir git orospu çocuğu. Lütfen benim evren Umut abi.
Bir dakika kardeşim, bir şey çıkaracağım.
Amına kodum! Tek mermide gidersin!